Unutursun Mihribanım. Unutmak kolay mı deme. Unutursun Mihribanım. Oğlun kızın olsun hele unutursun Mihribanım. Hayat böyle bu gemide. Eskiler yeter yeni de beni değil kendini de unutursun Mihribanım. Yıllar sineme yaslanır hatıraların paslanır. Bu deli gönlün uslanır unutursun mihribanım Zaman erir kelep kelep meyve dalda durmuyor hep unutturur birçok sebep unutursun mihribanım Gün geçer azalır sevgi değişir her şeyin rengi Bugün değil yarın belki unutursun mihribanım Süt emerdin gündüz gece, unuttun ya büyüyünce. Bu işte tıpkı öylece unutursun Mihribanım. Abdurrahim Karakoç